Evet, şimdi having komutunu göstereceğiz. Ne yapmıştık? Burada işte buradakilerin sayısına erişmiştik. Bakıyorduk. İşte hangilerinden O G R şehir, yani şehir olanların kaç tane Ankara'dan bir, Hatay'dan bir, Osmaniye'den bir, Trabzon'da iki varmış. Peki ben şunu istiyorum. Bana şehir sayılarının iki olanları getir. Bunu nasıl yapabiliriz? Bakın hemen buraya having komutu var. Ne diyeceğiz? O G R şehir eşittir iki olanları. Yani şehirden bundan iki tane olanları getir diyeceğiz. Hemen bir bakalım. Nerede? Ee, having, pardon. Şurayı yanlış yazdık. Count. Bunların sayısı iki olanları getir diyeceğiz. Çalıştırdık. Bakın Trabzon ikiymiş. bir olanları getir dedik. Bakın bir olanları da getirdi bize. Şimdi şunu da yapabiliriz. Mesela şöyle. Trabzon. Da ne hata verdi? Trabzon. Tabi şurada count olmayacak. Having olacak. Öğrenci kulübü. O G R pardon şehri Trabzon. Bakın ya da Ankara olanlar lazım bana. Bunlara getirip işlem yapmamız lazım. Bakın bu şekilde de erişme işlemleri yapabiliyoruz.